Sakinlik var bugün memleket kokan deniz suyunda. Dört mevsim huzur verir yatmak koynunda. Dalgasız ve güneş makamında gülümsüyor. Hasret hep bizimle yan yanayken asılı boynunda. Belirsiz, bilmiyorum sefer nereye, ne zaman. Özlem bitmez ama bekleyişin bir gün biteceğine inanman. Saatlerin hep aynı rakamlarda usulca takılması, esen rüzgarın dalgalandırdığı perdede beni sanman. Boş bir kağıt, tarif edilemez hissiz duygular. Yastığa konulunca başlar dalınamayan uykular. Gözler derinde, düşünceler, bir hayal, geçmiş ve gelecek. Kesilince haber, başlar yekten ümitsizlik ve korkular. Gökyüzünde sayılmaksızın süzülen yıldızlar. Aynı biz gibi kalabalıklar içinde yalnızlar. Sen sadece birini seç, gönder o hissini. Diğer yarın her gece onu sen diye izler.